Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün size başka bir evi gösteriyoruz. Bu da Şükrügil'in evi. Onlar da ev aldı. Çok şükür 9. ayın birinde teslimat oldu. O yüzden daha yeni çekiyoruz videoyu. Daha anahtar teslimatı olmamıştı çünkü. İzinden önce almıştılar, imzaları atmıştılar. Ama dediğim gibi anahtar teslimatı olmamıştı. O yüzden videoyu daha şimdi çekiyoruz. Hemen şöyle bir gösterelim. 2-3 ailelik, yani çatı katıyı da kullanacakları için 3 ailelik yapacaklar arkadaşlar evi. Şöyle bir dıştan göstereyim. Bu arada hemen hemen herkes burada. Konteyner da geldi. Şöyle iki garajlı. Galiba iki garajı da kendileri kullanacaklar. Bilmiyorum tam olarak karar verdiler mi? Şöyle bir evi gezdireyim size arkadaşlar. Hemen şuradan bir geçelim. Bu arada okullara çok yakın. Yani şey olarak bence süper bir yer. Bölge olarak. Şöyle. Burası giriş. Tam görükmüyorsun. Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Bobey.
Buyur, içeri geç.
İçeri göstereceğim. Şimdi nereden başlasam acaba?
Bu kattan başla.
Bu kattan mı başlayayım?
Evet.
Evet, burası giriş arkadaşlar. Şimdi babam buralara duvar örecek. Girişler biraz değişecek. Şöyle şurada lavabo, tuvalet var. Gördüğünüz gibi çok eski. Hepsi yenilenecek. <coughs> Cam, kalorifer ve su boruları da değişecek. Burası banyo. Burası oturma odası. Bunlar da çocuklar. Küçük eller iş başında. Bu duvar kalkacak arkadaşlar. Böyle bölme yapmışlar ama Seldalar burayı açacak. Ve burayı yemek odası yapacak böyle. Hemen karşısında da mutfak var. Ve mutfaktan terasa çıkılıyor. Burayı genişletecekler.
Hallo.
Hello. Böyle bahçesi de böyle arkadaşlar. Bahçesi bayır ama düzlenecek. Burada da bir balkon var. Garaj üstü balkon yapmışlar. Buraya da oturma odasından çıkılıyor. Buralar da hep yenilenecek. Böyle. Şurada da keleye giden Böyle bir merdiven var. Ondan sonra bir de iki tane çocuk odası var ilk katta.
Çok da bir şey değil yani.
Kapılar da değişecek. Gördüğünüz gibi Şükrü kapıları sökmeye başlamıştı. Burada da iki tane çocuk odası var. Böyle. Ve böyle. Birisi kızların olacak, birisi Yaşar'ın olacak. Böyle. Ve Selda alt katı da kullanacak. Ama orayı şu an çekmeyeceğim çünkü karanlık. Orayı ilerlerdeki zamanlarda yine tadilatı takip ettiğimiz zaman çekerim size arkadaşlar. Kazan dairesi falan var ama bir tane boş odası var. Bir tane büyük yatak odası var aşağıda. Öyle.
Bir metrelik kapı koyayım.
Yukarısı da aslında bir kapı açık mı yukarıda?
Ben buraya şey yapsam.
Yukarısı açık ya. Açık, hepsi açık.
Açık kızım, açık.
Yukarıyı da bir göstereyim.
Tamam.
En yukarısı da var ha.
Burası böyle kiracının olacak.
Şimdi bir metrelik kapı. Yani bunun kadar kapı olması lazım biraz. Çünkü burası aynı.
Böyle.
Bu tutmak için şey olur.
Burası giriş yeri.
Mesela buna taklat yapalım.
Bir kiracı buraya girecek.
O da bu yandan bir 5 santim gidiyor. 5 santim ona gidiyor.
Bir kiracı da çatıyı yapacaklar.
90.
Çatıda iki oda bir banyo olacak. Bu dairenin şeyi şekli çok güzel aslında, dağıtımı. Burada yine çok eski bir banyo var gördüğünüz gibi. Burası da yenilenecek. Ondan sonra burada oturma odası var. Oturma odasından balkona çıkılıyor. Böyle. Şimdi çıkmayayım. Balkonu çok güzel, geniş. Burası oturma odası. Kapılar burada da değişecek galiba. Ya da boyayacak mıydılar? Galiba boyayacaktılar. Burası da mutfak. Mutfağı da çok geniş, güzel. Böyle. Ve burada galiba iki odası varmış. Bir oda ve bir oda daha. Hatta şöyle göstereyim. Yani bir çocuk odası, bir yatak odası, bir mutfak, bir oturma odası. Banyoyla güzel. Çatı katlar daha çatı yani arkadaşlar hiçbir şey yapılmamış. Sadece ısı yalıtımı mı neydi adı işte ondan yapmışlar. Buraya girişe kapı gelecek. Burası lavabo. Boyut olarak böyle kalacak burası ama gördüğünüz gibi bayağı tadilatı var buranın.
Sonra bir odası sağ tarafta var. Tabii çatı katı olduğu için böyle duruyor. Ama daha yapılacak yani. Böyle. Ve bir oda da burada var. Yine iki göz oda. Böyle arkadaşlar. Bugün tadilatın başladığı ilk gün diyebiliriz aslında. Bir işte birkaç gün önce Şükrü kapıları sökmeye başlamıştı alt katta. O da yeni kapıları sipariş verebilmek için ölçüler lazım. Ondan önce aslında hiçbir şey yapılmadı diyebiliriz. Tam anlamıyla bugün başlandı. Bakalım kaç aya bitecek. İnşaatımız ne kadar, nasıl devam edecek. Buradan da dışarı çıkılıyor. Böyle evin etrafından da bahçeye dolanabiliyorsunuz. O da çok güzel. Böyle. Tabii ki eski yapılandırma, eski bina ama sağlam ve yenilendikten sonra çok güzel olur yani. Böyle arkadaşlar. İleride bahçe yapıldığı zaman buralara böyle görükmeyen bir şeyler yapmayı düşünüyor Şükrügil. Evet, şimdi tekrardan evin içine doğru gidelim.
Tamam hocam. Terazi aldım. Şimdi ona göre keseceğiz onu.
10 santim gidecek.
Bakalım 10 santim 12 santim neyse.
Kaya girdi.
51, 9 santim gidecek.
51 mi?
51, 9 santim gidecek.
Şey var mı taş testeresi?
Var.
O destere aldık mı?
Dur burada şat.
İyi mi olmuş adam ya?
Buradaydı. Nereye koyduk onu? He. Ben bir elime almıştım onu. Tamam gel.
Testereyi gördünüz mü?
Bulduk.
Burası 51, o taraf 55 olacak. Çünkü
Buraya mı keseceğim oraya mı?
ben çizeceğim, sen keseceksin.
Ha, nereye yani?
Bu 51.
Daha her yerde duvar kağıtları sökülecek arkadaşlar. Sıva yapılacak çünkü. Sonra bu taşlar da kırılacak. Şu tuvaletin etrafına taş yapmışlar. Çok saçma. Orası da kırılıp duvar örülecek oraya da. Böyle bakalım.
Ay o ne?
Evet arkadaşlar, bir mola yapıyoruz. Sanki çok çalışmış gibi. <laughs>
Ben devam çalışıyorum.
Ama hariç herkes mola peşinde. Şenay ablanın ellerine sağlık. Lahmacun yapıp göndermiş. Çok güzel olmuş. Çayla lahmacun iyi gidiyor bu arada. Yarım saat iş, bir saat ye. <laughs>
Haber yok mu ya?
Kalmamış.
Celal.
Dur şu arkada var.
Dur bakayım babam, iki taş koydunuz mu?
Temelini attık.
Temelini attık, biz de buraya bir temel atıyoruz.
Gerisi Allah kerim artık kim yaparsa.
Ben daha merkez zamanında yaptım.
Evet arkadaşlar, bir karnımızı doyuralım. Gerçi biz tok gelmiştik. Ama tok olan hani he, ne diyorlar hani?
Allah'tan top geldi.
Tokum diyenden korkacaksın diyorlar ya. Gerçi Recep bir şey yemiyor galiba. Sen almadın mı sen?
Yiyen sensin. Ben yemedim.
He de hadi şu an.
Ben yemedim, bana vermiyorlar.
Hadi hadi.
Bu kim can?
Şey laminat
Evet arkadaşlar, son durum. Mutfağın komple kağıtları söküldü. Dışarıda küçük bir temizlik yaptık terasta. Şimdi size duvarın da son halini göstereyim. Bugünlük paydos yapıyoruz. Yarın okul var. Çocukları alıp eve gideceğiz. Şu anki durum böyle. Allah'ın izniyle yarın değil mi baba? Yarın devam yapılacak.
Bitecek yani inşallah.
Öyle. Bu arada buralarda bakayım. Buralarda değil. Ha, oturma odasındaydı.
Oturması
Buralarda da kağıtlar sökülmeye devam edildi. Şu da var, davarlar. <laughs> Şu duvarlar neredeyse bitti. Sonuç böyle oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük bırakıyoruz. Yarına inşallah devam. Son çayın altını falan da kapattık. Ortalığı biraz toparladık. O zaman bu videodan şimdilik bu kadarlık arkadaşlar. Bölüm bölüm böyle küçük küçük videolar koymaya çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Das nass gemacht, ich weiß aber nicht wo.